Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün 2 girdik. Duo'yuz. Katana ile birlikte de X-Spor kaldı. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun. Yoğun istek üzerine arkadaşlar bugün yoğun aşk kostümüyle girdim. Yani sevgililer günü kostümüyle karşıya şöyle bakabilirsiniz. Yansın Odette yapacaklar. Ormanlar Baxia seçimleri güzel. Franco Franco. Bakalım gelecek mi buraya rahatsızlık vermeye vatandaş ve birey. Evet, birey alt tarafa gitmiş. <laughs> Ne alakaysa. Alt tarafta ne arıyorsun lan sen Franco?
Beni görmedi.
Aa bir dakika dur dur. Johnson tank, Franco XP aldı. Hasar çıkacak değil mi? Doğru ya lan. Hem iki tankı gösterdim hem de arkadaşlar Franco ne arıyor diyorum. Vallahi bizim de kafa dalgın. Neyse şunu bir alalım bakalım. Orada görüyorum Cloud'u. Canı az bir şekilde devam ederse onu kendime yem edeceğim. Edeceğim. Merak etmeyin.
Abim ve ben ihtişamını omuzlayacağız.
Bakalım şimdi Cloud bir görüş ver. Hadi Cloud. Neredesin lan? Orada bir saldıram canlı bilmiyorum ama dur bakayım. Şöyle şöyle <laughs> ilk kanı aldık. Çok güzel abicim. Şu ilk kanı almaya var ya bayılıyorum. Geliyor teker. Teker geliyor, kaçın. Teker çarptı. Vallahi kamyon tekeri gibi yuvarlandı. Bizim adamı ezecek şu an. Bizim adam da pek yapacak bir şey bulamadığı için.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Orada kaçtı mı lan? Ölmedi. Allah Allah. Vallahi ölmedi. Helal lan Melis. Ben dedim ki o da ona yem olacak.
Harika oyun.
Yani adam minyonu bile salmadı. Israrla minyona vurdu bizim ADC. Ondan sonra da çıktı ha dalga geçer gibi. <laughs> Tekerin yuvarlanması bir şey yaramadı. Neyse Baxia orman oldukça güzel şu an. Yani bakalım ne kadar sorun yaratabilecek. Çok güzel, canı çok az biri vardı gitti. Tamam, benim oraya uçmama gerek kalmadı. 2-0 öne geçtik. Takım cana. Güzel bir takıma düşmüş olabiliriz. Hayretler içerisindeyiz doğrusu. Bana düşen takımlar genelde biliyoruz. Teker nerede? Tekerin görüşü yok. ADC ne oldu?
Siz serseriler
Lan nokta atışı mı yaptın? Lan Mepek. Bizim takım Mepek arkadaşlar. Oğlum nasıl buldun lan o adam orada? Yani hiç görüş almadan da nokta atışı atmam bilmem yani. Beni bir şüphelendirmedi değil. Bu aralar herkesten şüpheleniyorum Mepek olmasına karşı. Ne oluyor lan burada? Teker. Teker. Hadi git köyünde yuvarlan. Hadi git köyünde yuvarlan sen. Hadi.
Yanında savaşacağım abi.
Kesseydik iyi olurdu arkadaşlar. Ona ne vuracak bir şeyim kaldı ne kovalayacak canım kaldı. Baksana. Alt taraftan <laughs> bizim X-Porg'a girdiler. <laughs> Dur bakalım alt tarafa bir gidelim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Yapacak bir şey yok. Atlantis karkısını bilerek ilk <laughs> önerilerini yapıyorum arkadaşlar. Çünkü karşısı tank çok fazla. Ne oluyor burada lan Franco? Geldik. Evet. Evet Franco. Evet. Kaçacak mısın bakalım ve bay bay koçum. Koçum bay bay koçum. Kalabalık girdiniz bizim adama. Sizi gidiler sizi. Biraz zırt delmeye yönelik ben bir item çıkayım da ondan sonra sizinle tek tek görüşürüz bakalım. Ama bizim Melis Cloud'u dövüyor. Güzel hocam güzel. Şöyle bir Odette'e merhaba diyelim. O pek merhaba karşılamadı bizi ama dur.
Ve bir kule yıktı.
Şöyle Selena'yı da koruyalım çünkü benim buff'ım basıldığı zaman adam bize destek çıktı. Yani adam kötü algılanmasın öyle.
Var mı?
Gerekeni yaptı. Gidemezdi. Gerçekten de gidemezdi bu arada. Buff'ım basıldı çünkü. Olması gerekeni biz zaten yaptık. O bizim katana görmedi onu. Tekeri yuvarlandı. Tek teker yapıyor yine. Bizim Melis yine dövdü onu. Melis hayretler içerisindeyiz. Doğru düzgün bir ADC mi geldi bize acaba? Onun ultisi vardır ya ama canı da çok az. Güzel, ben de gireyim o halde. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. <laughs> Ben aldım. <laughs> Ultim boşa gitti. Asistini al. Asistini al. Ben geleceğim. Hemen blue buff'ımı almam lazım. Tek teker midde. Dur bakalım. Şimdi Fanny aldığım için kırılgan hero almıyorlar tabi arkadaşlar. Ama Melis bizim parçalıyor.
Senin yanında savaşacağım abi.
Onu da dövdü. Tokat manyağı yapıyor Melis valla. MVP'liği o mu alacak ben mi acaba bakalım. Rakip Johnson yolda. Dikkatli olun. Turtle savaşı yapamazlar. Tek tekeri yok.
Yakın dövüş için iyi olur.
Geliyorum alt tarafa. Grider Johnson. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. <laughs> Gel. Gel şuna iki vur gel. Hemen Turtle'ımızı alalım. Takımı bir şereflendirelim. Melis hak etti bu Turtle'ı. Biz de hak ettik gerçi. Kes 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 kes. Temiz bir turtle derken Melis'e nazarımızı değdirdik arkadaşlar. Buna pençem atmak istemiyorum çünkü tekerleğin blue buff'ı var. Ama şuradan bir Franco'yu bir kesersek onu da biraz şöyle şöyle tekrardan <laughs> Şimdi tekerin buff'ına gidebiliriz.
Teşekkürler.
Hala yok piyasada. Yuvarlanıyor sanırım sağda solda. Hemen bunu kesmem lazım. Teker neredesin? Aha geldi teker. Teker teker bende kaldı. <laughs> Gel gel gel. Kesemeyeceğiz ki. Enerji çöp ettiler Fener'in çünkü. Hadi yine iyisin. Hadi yine iyisin. Sen de git küçüğünü al. Sonra yuvarlanmaya devam et kardeşim. Dur bakayım ne oluyor böyle midde. Başta red buff'ıma gidecektim ama şuradaki yemleri görünce vazgeçtim. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> İyi ki de gelmişiz bak, gördün mü? 16'ya 3. Gayet fazla öne geçtik arkadaşlar. Kendi buff'larım da yenileniyor. Ya abicim dün de sur verdiler. Lan oğlum niye böyle? Ya bana çok kötü atıyor ya karşıya. Eşit savaşamıyoruz artık ya. Şöyle kıran kırana bir mücadele ben bayağıdır etmedim bak. Gerçekten bayağıdır yapmadım. Gelmiyor, ne yapayım? 3'te 3 attı lan teker. Kelimelerimizi yedirdi bize. Neredesiniz lan Franco? Al şunu bakayım hadi. Hep kalabalık dalıyorlar. Bir tane de avuç darbesi abicim. Ondan sonra karşımızda duramasınlar. MVP'lik bizde bizde. 4-1 Melis. Çünkü ben 6-0-4'üm. Melis yine kill aldı ama bir kere ölümü var onun. Oo Melis. Yine bende. Melis kesin lan. Kes lan Odette. Hadi Odette yapabilirsin. Yoksa ben gelip seni keseceğim.
Kesemiyorsun ki, sana vakit ayırdık o kadar kes adamı diye. Kesemediler. Keseme ha, öldü mü lan? Öldü Melis. Dur. Dur teker. Teker sağ sol yapma teker. Teker teker. Ah teker ah. Bizim ömrümüzü yedim be teker. Bay bay. Karşının buff'ından görüş aldık. Karşının buff'ına doğru bir gidelim arkadaşlar. Dur bakayım, geliyorum. Geliyorum geliyorum. Sakin ol. Sakin ol ama o kalabalık da oraya geliyor bak. Oo, bayağı kalabalıklar. Abicim dalsam mı? Dalayım hadi. Aldık mı? Al lan oğlum. Oha be, stun yedim lan. Lan oğlum stun yedim ama ya. Sayılmaz gibi olmadı ki. Keşke bu kadar zorlamasaydık. Ben o kalabalığı görünce anladım ama bizim Yusuf daldı diye ben de dalayım dedim. Şimdi yalnız bırakmayalım tamam dedik. Normalde ben oraya dalmazdım arkadaşlar ama sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Keşke kendi kafama göre oynasaydım. Kendi kafa yapıma göre oraya dalınmayacağını <laughs> biliyordum ama <laughs> dur bakalım dedim. Yusuf tank oynayınca hep tankına alıştık. Daldık araya. Neyse bunu alalım arkadaşlar. Sonra kendi bufflarım çıkıyor zaten. Sıkıntı yok. Beni gerçek misin mi? Gerçek misin yoksa sahte misin? Nesin <laughs> lan sen? <laughs> Oğlum çok komiğe gitti bu kendi dediğim. Kes şunu bakayım. <laughs> Güzel. Beyz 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 beyz. Tekerlek. Oo kızdı. Kızdı. Taramalı tüfeği çekti.
Savaşacağım abi.
Evet arkadaşlar, videolarımıza beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü hep istediğiniz şekilde giriyorum ve oyunumu oynuyorum. Sizin göz zevkiniz için. Kostümsüz dediniz girdim. Kampüs gençliği dediniz girdim. Yoğun aç dediniz yine siz dediniz diye girdim. Girdim de girdim abicim. O yüzden beğenileri yapıştıralım bakalım bize. Bu aralar biraz yükseltmeye çalışıyorum beğeniyi. Hiç görmediğim beğeni sayısı 300 mesela. 300'ü bir kere görsem. Ama nerede? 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 Gel. Maşallah ölmemeye başladın. O kadar da hasar çıktık. Al bakayım. Bende kalmadı değil mi? Kalmasın. Tamam. Hadi lan bir rekor kıralım da şu videoya bir 300 beğeni yapalım bir arkadaşlar. Vallahi 300 beğeninin nesi var? 400 beğeninin sesi var. Hadi bakalım. Beğeniyi vallahi takipte kalacağız. Siz de takipte kalın. Bir 300'leri görelim. Görelim de keşfetimiz belki açılır be arkadaşlar. Biz de daha muslu mutlu güle güle şakacı videolar çekeriz. İzlenme ve beğeni düşük olunca birazcık böyle konuşasım olmadan video çekiyorum. Bu da size de kötü yansır. Tamam. Çekti vallahi beni. Ultisi var. Atmadı. Biraz daha bekleteyim dedi sanırım kesemeyiz diye. Şunu şöyle yapalım o zaman. Sen dur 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 dur, kaç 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 kaç. Kaç, sadece kaç. Hiç boş ver orayı yani. Bu sefer Yusuf Musuf. Vallahi yapacak bir şey yok Yusuf. Öleceksin orada. Gittin yani. Aynen <laughs> öyle. Yusuf gitti. <laughs> Yani ben seni gelip nasıl kurtarayım?
Sadece intikam alabilirim. Şöyle yapabiliriz mesela. Güzel. Başka da bir şey elden gelmez. Gelmez. Base. Ver bakalım bir de Midas. Çünkü Johnson var, araba, Odette var. Hamam böceği gibi o da peşinden geziyor. Çarpıyorlar, gümletiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şuradan biraz gold alalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Kes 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 kes. Tamam. Red buff'ı da alalım. Enerjimiz bir kendine gelsin. Sonra aktif savaş alalım. Şuradan umutsuzluğu ver bakalım. Ya da umutsuzluğu değil. Dur. Şöyle yapacağım. Şuradan da bir tane ölümsüzlük çıkacağım. Farklı bir iteme büründüm ve çok daha iyi oldu. Emin olun zırt delmem çok fazla oldu. Tekeri gördüm de. Şurada bir deneyeyim bakayım şuna ne vuracağız. Şöyle yapalım bir. O dedi keselim, bu da bizi kesecek. Öl artık bir adam. Allah Allah. Tankın bana vurduğu şeye bak ya. 2K hasar vurmuş durduğu yerde. Tank oğlum bu, tank tank. Sonra Fanny nerf, Fanny nerf. Neyse güzel. Yani tanka ne bileyim boş yere ölünce de sinirim bozuluyor. Sonuçta büyücüsünü kestik arkadaşlar.
Beni bekle.
Araba gelip tamam Yusuf'a çarpması iyi oldu. Kalkanı var. Xbox derken yuh. Oha kestiler lan bizimkileri.
Senin yanında
Canı da az da gitti o. Tüh. Neyse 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 çıkalım. Lord alamazlar. Saz. 3 kişi canlıyız. Şunu alıp savaşalım. Bekleyin beni birazcık. Jansır'ı kesti Selena. Nasıl başardın lan ortasından onu kesmeyi? Oo. Helal lan size. 2 kişi vallahi var ya karşıyı parçaladılar ha. Helal helal. Lord alabiliriz o zaman. Gel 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 gel. Serisinden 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 hem dakikada 12 Lord'u. Şu anda bu Lord'la gayet fazla iş yapabiliriz. O yüzden tüm enerjimi harcayacağım bu Lord için. Vallahi bizim iki tane adam manyadı. Psikopat gibi dalıyorlar. Şuradan da blue buff. Pençemi bilerek atmadım. Bu Lord öncesi blue bayağı iyi oldu. Hemen bir base. Lord midden geliyor. Ben de üstü tim o halde. Hedefim bu Lord'la bitirmek abi oyunu. Çünkü bunlar bayağı bir tank hero'ları ve ölmemeye başlayacaklar. Benim de enerjim yetmemeye başlayacak ama dur bakalım, umutluyum. Melis'in ölmemesi lazım. ADC sonuçta. Güzel ulti, güzel ulti. Geliyorum ben de. Dal gitsin babacım, dal gitsin. Kim geldi karşıya, dal gitsin. Kuleye odaklan. Kuleye odaklan derken minyon yokmuş. Oğlum bir tur daha mı uzadı lan? O kadar adam kestik. Dur geleceğim. Bana mı geliyor bu? Yo. Bitirme ihtimalimiz olsa bitireceğim arkadaşlar da yok ki.
Ne minyon kaldı ne bir şey. Dur bakayım. İyileştirmeyi de bastım hızlıca yetişeyim diye. Oradan iki tane sağ varken hazır. Güçleri yetmez bize. Güzel. Baksa düştü. Onu da yakalayalım. Yakalayalım. Aa kestin. <laughs> Hemen bitir maçı lütfen. Lütfen. Bak doğdu. Bunu falan takmayalım. Dur abicim. Dur abicim. Oğlum bunlar yine tuttular ya. Bir şey diyeyim mi? Eritti attı vallahi. Ne diyeyim ki yani şimdi? Ne diyeceksin şimdi şu adama yani? Neyse şunu hemen bir şöyle yapacağım.
Dikiş işi mi?
Abi diğerleri orada kalmasak iyiydi. Belki de rakip alıp yenecek mesela. Alın siz onu. Selena alsa iyi olur.
Giymesen iyi olur.
Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Rakibin hatasını ki açıldılar.
Asla kafese
Bu bir hata olabilir ve bunu hataya çevirebiliriz. Güzel. Avladım birisini hemen buradan. Avladığım kişi de ADC yalnız ha. Boru değil yani. Güzel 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 güzel. Abi bizimkiler orayı harcadı. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Helal. Güzel takım. Takımın eline sağlık vallahi. Buradan bitiririz maçı. Güzel. Güzel güzel güzel. Bunu takmayız bile. Geliyor minyonlar. Şöyle buna da dalacağım yine de. Şöyle seni bir yollayalım kardeşim. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bu sefer de Hayabusa oynayalım dedim ve sevgilimle Doğu'yuz 2'yiz. Katana yok. Bakalım bu videoya beğeni yardıracaksınız diye ikinci maçı çekiyoruz. Haberiniz olsun bakalım. Bayağıdır farkları atmıyordum. Ama bunu da Haya'yı seçtim. Hayabusa yine isteyenler vardı. Dediğim gibi birazcık isteğe göre oynuyorum ama lütfen istek hero yazmayın arkadaşlar yoruma. Sadece çok eskiden gördüğüm yorumları, hani eskiden dediğimde ne bileyim arada gördüğüm yorumları seçtim. Aldım ettim. İstek hero almıyoruz. Fanny kanalıyız. Başka hero çekmiyorum. Çok nadiren ve yüksek beğeni geldiği zamanlar iki video atacağım.
Desteğe ihtiyacım var.
Red buff'ı almamış. Normalde gelmezdim başka hero ile pek karşı red'e falan ama gayet uygundu. Takım buna ayak uydurabildi, hemen keselim. Madem öyle. Hayabusa da bayağıdır oynamıyorum bu arada ciddi manada. Yani normalde ikinci main'im D arkadaşlar ama son zamanlar bayağı bir almamaya başladım. Daha güzel hero'lar var, güçlü hero'lar var diye. Haya da güzel ama meta'nın çok dışında olduğu için hani meta'daki hero'ları kullandım hep. Şuradan bekleme süresini erkenden çıkalım. Şuna bir dalalım. Ya kesme ihtimalimiz vardı ama hasarlarımız yetmedi tabii ki de. Tamam, kendi buff'larıma bir bakayım. 7 deniz olarak çıkacağım ilk item. İkinci item avcı darbesi çıkacağım.
Bu bunu istiyor ama bunu cezalandırabiliriz. Bir şey değil mi?
Kibir insanı içten içe öldüren
Keselim bunu gel. Gelmene gerek yok. Sağ ol. Teşekkür, teşekkür, teşekkür. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi alabilirim bunları rahatça. Benim ormanıma rahatsızlık ya. Hayırdır lan kardeşim. Fanny de meta dışı da. Fanny kanalı olunca işte çekiyoruz. Mesela ben Fanny kanalı olmasaydım, Fanny main olmasaydım, yemin ediyorum Fanny ya almazdım arkadaşlar. Hayatta oynamazdım bu metada. Bu enerjisiyle hele hiç hiç hiç. Asla asla asla.
tüm yapılanların bedelini
Evet şöyle Blue Buff'tan sonra üst tarafa doğru oynayabiliriz artık kardeşlerim. Blue'mu da almak zorundayım. Çünkü buff'larımın sürekli hızlı bir şekilde çıkması lazım. Ben de gold'dan geri düşmemem gerekiyor. Pençemi atasım yok da. Sıkılıyorum atmayınca da.
ebedi karanlığı kılıcımla parçaladım.
Neyse. Atmadan kestik bakalım. Geliyorum. Tigreal güzel tutan bir tank olduğu için birazcık güzel koruyacağı benziyor Moskova'yı.
Umutsuzluk içinde boğulmak kaderim.
Ben gene de şöyle bir hedef yapacağım onu. Şöyle dalalım, bunu keselim madem. Çünkü Moskova gölgem kalmadı. Sıkıntı yok abicim. Elim birazcık alışsın. Birazcık alsın. En azından daha iyi işler yaparız. Yine taşıyacağımı düşünüyorum da Moskova'yı kesti Selena. Helal. Helal. Bana gelen Selena'lar bu aralar oynuyor bir şekilde ya. Şunu alalım madem.
Adalet her kalbi aydınlatır.
Oo, beni gördü Vex ama. Beni gördü Vex ama alt taraftan yine de gengini eksik etmedi lan. Turtle'ı yani şey yapmadılar pek. Neyse. Bizimkiler de geliyor. Buradan da direkt oraya dalarız abicim.
Artık hepiniz birer
Güzel. Dalalım. Hadi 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 hadi. Güzel. Benim canımı çok götürdü ya. Geri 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 sana geliyor. Sana geliyor. Sana geliyor. Hanım sana geliyor. Vallahi yetişebilecek olsam, fen olsam bir anda oraya uçarım ama. Şu Vex'i Replay'in 3 maçı var. Vex'le mi 3 maçı var? <laughs>
Ninja iç benliğiyle bir olmalı.
Maalesef maalesef biz de müzdaripiz. Ya bize ya size dediğim gibi. Tigreal'ın ultisini aldık. Yani burada neden böyle bir ulti attın Tigreal gerçekten tartışmaya açık bir konu.
İntikamımı alana dek durmayacağım.
Ya da böyle hani kurtulamayacağını anladın. Sanırım boşa harcadın. Çünkü yapacak bir şeyin kalmadı herhalde orada. Şu Moskova'yı bir deşelim abicim. Şöyle seni bir uğurlar ola yapalım. ADC'lerini kestik güzel. Hemen yengeç alacaktım ki yengeç.
Yalanlarla dolu bir dünyada tek gerçek acıdır.
Ne olduysa. Aa, görünme. Lan ne oldu? Ben yengeç içine giriyor zannettim lan. Hani böyle toprak altına giriyor ya, bir anda bir şeyler oluyor. <laughs> Allah Allah, ben niye öyle bir şey algıladım?
Felaket yaklaştığında yeni bir kahraman.
Neyse.
Sıkıntı yoktur, sıkıntı yoktur. Abicim Vex ne yapıyorsun oğlum? Fidliyor musun? Ya abi fidleme işte ya. Ne güzel ikinci videoyu çekecektim ya.
Tutulan tek şey inancım.
Vallahi şu kadar dakika bak arkadaşlar, bazen böyle oluyor. Herkese selamünaleyküm, herkese selamünaleyküm. Tak. 5. dakikada bir şey oluyor. Videoyu kapatıyorum. Dur bakayım bir tur daha bakayım da fidliyorsa bir şey yapıyorsa kapatasım da hiç yok ya. Emeğim boşa gidiyor işte arkadaşlar. Böyle çok fanny videosu kapattım çok.
Katledildi.
Bizimki fidliyor, bir şey oluyor. Ondan sonra maçın zevki kaçıyor ya da karşı fidliyor.
Her daim hakimiyetimi kanıtlamaya
Midden bitir yazıyor. Dakika 10'a kadar fıstık gibi video çekmişim. Pat kapatıyorum yeni videoya. Attı da seni kesemeyeceği için bekledim. Şimdi kesebiliriz bunu.
bir savunucu ve aynı zamanda bir savaşçı.
Şöyle yapalım. Ultiyi de atacağım. Yoksa ölmeyecek. Tamam. Sende kalsa iyi olur ama ultim de kaldı. Ultimi atmasam da ölmeyecekti. Yengeci alalım.
Umutsuzluk içinde boğulmak kaderiniz olacak.
Vex'ten haber yok. Sanırım fidlemiyor ya. Orada ne yaptı ben de anlamadım. Vallahi fidliyor zannettim ama. Fidliyor olsa şimdiye gelir tekrardan ölürdü. Ama bir garip. Ben turtle alacağım.
Tüm yapılanların bedelini ödeteceğim.
Hala yoklar piyasada. Alt tarafa Moskova ultisiyle gitti. Turri de geldi. Davet attı. Tigreal de geliyor. Şöyle görüşünü verdim. Biraz da yavaşlattım. Ben buradan Vex'i yakalamaya kaçar. Demek mid itiyorsun ha.
Ninja
Demek ki mid itiyorsun ha. Hadi bakayım. Yok abicim, dedikleri gibi Vex report ya. Aman. Neyse, maksat sohbet muhabbet olsun.
karanlığı kılıcımla
Çünkü dayıcım yani bu videoyu hiç kapatasım yok. Hiç. Sohbet ettik, şey yaptık, anlattık, eğlendik. Maksat gırgır şamata olsun. Lanseydi <laughs> bizim hanım kesti. Hadi bakalım helal.
My pleasure.
Demek suikast ile gank atarsın ha.
Ninjalık hala yolumuza ışık tutabilir.
Dur şimdi. Vex pent atmadan Vex sana arkadaşlar maçı bitirmemiz gerekiyor. Gel bakayım. Şöyle bir seni keselim. Senin de yapacak bir şeyin yok. Vallahi minyonlara ultiyle almış oldum. Hiç istemezdim ama. Neyse, sen de bir grup minyonla geliyorsun zaten. Onları alırsın. Dur bakalım.
Bir kule yıktı.
Şöyle umutsuzluk çıkacağım ya. Vurduğumu tekleyeyim.
Kötü adamlara merhamet yok.
Gel bakayım Red.
Tamam.
Kanlarla dolu bir dünyada tek gerçek acıdır.
Moskova bir tur daha kesebilirim. Neredesin Moskova? Hadi gel. Dur, Moskova gelinceye kadar şunu alayım. Moskova gelmeyecek buraya.
Harika oyun.
Aha Moskova. <laughs> Gel gel.
Adalet her kalbi aydınlatır.
Gel lan buraya. Kaçma lan. Al şunu. Şunu da al. Güzel. Kurtulamazsın, kaçamazsın. Nereye kaçayım? Pençemi bile attım sen yavaşla diye. Şimdi gidelim bir bufflarımızı alalım bakalım. Vallahi geçen de Cyclops orman çekeyim yine dedim.
İçten içe öldüren
Sevdiğim her olduğu için bayağı. Bu sefer de rakip yine kolay geldiydi. Kapattım attım videoyu. Sildim ya. Dakika 12 mi neydi hatta, öf dedim sildim. Onu da çok güzel konuşmuştum ama atasım gelmiyor. Ondan sonra Mystic Ligi'ni Tahta Ligi zannediyorsunuz.
İntikamımı
Siz de haklısınız. Yani böyle maçı ben de atmak istemem.
Savaş büyüsü beklemedi.
Blues'u çıkıyor da. Burayı da yalnız bırakmak istemiyorum.
Artık hepiniz birer ölü sayılırsınız.
Ama dur bakayım, bizimkiler kalabalık. Aha Lance burada. Ver şunu bana. Al da şimdi sen. Sen ultiyi hak ettin sen.
Aslında
Güzel. Güzel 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 güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Moskova üst kuleyi açtı lan.
Kılıcımı keskin kılan tek şey inancım oldu.
Ama devam etmedi. Nereye gittin çocuk? Let. Yok neyse.
Ninjalık hala yolumuza ışık tutabilir.
Yapacak bir şey yok. Mide geldi Moskova şimdi de. Oraya da devam etmedi. Split atıyor vatandaş. Buraya gelip bir red buff canı isteyebilir. Yok. Oo, ne oluyor lan?
İntikamımı alana ruh.
Aha. Aha. Kötü ulti. Yine saplandık. Şöyle bir çıkalım. <laughs> Ne yaşıyoruz oğlum?
Adalet her kalbi aydınlatır.
Ne oluyor lan? Abi ulti orman canavarına bir sekti. Ondan sonra da Moskova hiç sekmedi. Kötü oldu bu baya. Çünkü Moskova bir tık uzak kaldı ultiye. Yalnız gidiyorduk şaka maka. Ben öldüm zannettim de. Asıl olsa yaşadık yani. Nasılsa yaşadık vallahi orada. Ben de anlamadım.
Kuleniz yıkıldı.
Neyse buff'ımızı alalım. Bu oyunun uzatılacak bir yanı bence yok. Şöyle şunu alıp hemen buradan da bir Lord'a uçuş yapabiliriz ama bu Lord'u tutarlar ya onlar da.
Yalanlarla dolu bir dünyada tek gerçek
Baksana toplu oynuyorlar. Alt tarafta yığılılar yani 50 kişiler.
Garip bir oyun stili dönüyor. Ben de farkındayım da ikinci maç olduğu için bir şey demiyorum şimdi. <laughs> Bir şey demek de istemiyorum.
Kötü adamlara merhamet yok.
İkinci maç çünkü. Tek video atıp da Hayabusa atacak olsam bunu kapardım. Tigreal geliyor. Moskova gelseydi keşke Moskova midde.
Ulti hazır değil.
Dur şunu bir yakalayalım. Bir saniye abicim. Şöyle şöyle. Öldün yine. Eforsuzdum bayağı bir. Bu birazcık ölmez gibi. Çık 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 çık. Tamam. Vallahi bizimkiler dayadı döşedi abicim. Şuralardan bir canımızı dolduralım birazcık.
Karanlığı kılıcımla parçalarım.
Artık 12 Lord'un alacağız. Hazır buraya kadar geldik. Umutsuzluk tamam. Taklamam nasıl? Bak. Oba. Hadi bakayım.
Umutsuzluk
12 olsun da Lord'u alalım bitirelim.
kaderini olacak.
Dayanamazlar bunlar Lord'a. Bitmeyen savaşta çıkalım. Bekleme süresi falan veriyor ya. Hem can da çalması var birazcık. Sevdiğim bir item.
Takımın bir kule yıktı.
Tüm yapılanları
Red tarafındalar. Yarısı da burada. Şöyle Moskova'yı uğurlayalım yine. <laughs> Oğlum sana da yazık oldu lan. Sağdan soldan soldan sağdan ölen hep sen oluyorsun. Şşş, sakin. Sakin ol lan kardeşim.
bir savunucu ve aynı zamanda bir
Blues'unu dızlayalım. Tamam, pençemi attım.
Savaş büyüsü beklemedi.
Alpa ne yapıyorsun burada lan? Attı bak skillini ben.
her daim hakimiyetimi kanıtlamaya
Kaç. Orada yazı yazıyordu sanırım. Takım arkadaşlarına muhtemelen küfür ediyor. Bu ne böyle diye. Dediği gibi eşleştirme sistemi hatası kardeşim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Bize gelince biz nasıl dırdır ediyoruz, çekiyoruz. Biraz da rakibe gelsin değil mi? Yani her videomda bendeler. Bir videomda da rakipte olsun abicim.
Ninja iç benliğiyle bir.
Gel lan hadi. Hadi gel. <laughs> Kaçtı vallahi ult atacağım zannetti. Heyecan yaptı.
My pleasure.
Bitirmemekte ısrar ediyorlar. O yüzden Lord'a dalmamız lazım gibi hissediyorum. Burada TF ile bitecek gibi değil ama.
Felaket yaklaştığında yeni bir kahraman doğar.
Dojluyor abicim işte ya. Oğlum buna da ne vurduk lan? Ben gittim. Yuu. Üf. Olan olaya bir bak ya. Olan olaya bir bak ya. Bakar mısın olan olaya bir ya?
Ne güzel ölmeden gidiyorduk. Bunlar kulenin altına yapıştılar ve hiç de çıkacaklara benzemiyorlar. Baksana adamlar savunma yapmak için hiç bahçe dışına bir adım bile atan yok. Ne diyeceksin ki şuna? Oo, Moskova. Moskova oyunu bitirmekte ısrarcı lan. Adamlar orada savunma yapıyor. Moskova'da split atıyor. Sizden bir alt olmaz ben iterim diye.
Kibir insanı içten içe öldüren bir
Gitti adam orada base'ini de attı ha çimde muhtemelen değil mi? Yo oğlum bizim Selena herhalde map lan. Ama yok ya, görüş vererek girdi çime de yine nokta atışı yaptı çocuk. <laughs> Vallahi ben bilmem. Ben bir şey demek istemiyorum. Kimsenin günahını da almam. Şşş.
Kötü adamlara
Şşş. Oğlum. Oğlum. Sakin. Sakin. Kes bunu da. Bunlar ne oldu oğlum? Bunlar bitti la. Maç bitti bitti. Maç bitti, maç bitti. Ben de hala aç gibi. Ha, bu da bitti. Tamam. Kardeşlerim beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hard maç yakalamaya çalışacağım yarın. Söz, görüşürüz.